Önce sağlıktan sevgiler efendim, yine şahane bir programla karşınızdayız ve enerjimiz çok yüksek. Bugün ekran başında ya Emel senin enerjin yüksek çok güzel ama biz ağrılarla boğuşuyoruz diyenler için özellikle sırtınız, beliniz, boynunuz ağrıyorsa lütfen bugünkü değerli hocamızı can kulağıyla dört gözle izleyin, seyredin, dinleyin derim. Operatör Doktor Sayın Fatih Kırar hocamız bizlerle birlikte. Kendisi beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı ama cerrah deyince aman yok ameliyat falan diye gözünüz korkmasın. Çünkü ameliyatsız yöntemleri anlatıyor. E, diyor ki yüz tane burada beli, sırtı, boynu ağrıyan hasta gelse sadece iki tanesini ben ameliyat yapıyorum. Onun dışındakiler peki ne olacak? Onlara da yöntemlerimiz var. Üstelik de ameliyatsız diyor. Hocamızla lütfen can kulağıyla dinleyin, izleyin derim. Hoş geldiniz Fatih Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sevgili, sevgili Emel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Enerjimiz de harika, şahane.
Bombayız. <laughs> Evet.
Şimdi e, birinci yöntem hemen böyle bir ağrı olduğunda ilaca sarılıyoruz. O bir.
Evet. Evet.
Tamam. Olmadı. Fizik tedaviye gidiyoruz. Oradan da yüzümüz gülmezse ameliyat diyorlar ama o da gözümüzü korkutuyor. O zaman ne yapacağız hocam?
Aynen öyle. Şimdi e, bizler durmadan ağrılara ameliyatsız son vermeye devam ediyoruz. Konuştukça ben her gün neredeyse böyle e, Türkiye'nin her yerinden hocam yetiş diyen hastalarıma yetişemiyorum.
Fatih Hocam yetişir.
Gerçekten e, çok teşekkür ediyorum yani e, bu ilgiye, bu alakaya ve tabii e, hamdolsun yaptığımız işler sonrası hepsinin yüzü gülerek memleketlerine aynı günde geri dönüyorlar. Şimdi ameliyatsız yöntemlerin sevgili Emel en önemli özelliği şu. Ameliyatsız yöntemler. Şimdi hastalar, büyük çoğunluğu hastaların zaten aylarca, yıllarca ağrı kesiciler kullanmış. Böyle kutu kutu hepsi karşıma geldiğinde böyle poşeti bir boşaltıyorlar. Böyle tonlarca ağrı kesici.
Değil mi?
Ne ciğer kalır ne böbrek kalır bu ağrı kesicilerle.
Ne karaciğer. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Evet. Ancak sonuç elde edememişiz. Nihayetinde hala böyle doktor doktor dolaşmaya, doktorlardan ümidi kesip başka başka yerlere işte yok çektirmeler, yok oraya gittim efendim şunu yaptılar, yok buraya gittim bunu yaptılar. Hiç ehli olmayan insanlara bile ümit bağlamış durumdalar.
Maalesef.
Yani hiç ehliyeti olmayan, okuma yazması olmayan, efendim sağdan soldan e, derme çatma e, yöntemleri uygulayan insanlara bile bel bağlayacak kadar ümitsizliğe kapılmış durumdalar. Niye? Ağrı kesici kullanıyorlar, çözüm yok. Fizik tedaviye gidiyorlar. Geçen hastanın birisi karşımda ağlıyor. Hocam otuz defa gittim fizik tedaviye. otuz kere.
Çözüm yok diyor. Yani hala uykularım, ızdıraplarım hala dinmiş değil diyor. Elbette fizik tedavi çok önemli bir branş ve çok önemli şeyleri tedavi ediyor. Ama hastalarımızın büyük çoğunluğu daha ileri sorunlarla karşı karşıya. Ve kime gittiysem ameliyat. Yat yapacağız, ameliyat edeceğiz. Hemen ameliyat olman lazım. Keseceğiz, şunu yapacağız. Bunu. Ameliyat olanlar var diyor. İşte akrabam oldu, şu oldu, bu oldu. Hala düzelemedi. Şimdi tamam ameliyat olayım da kork <laughs> olunca sonuç olacak mı?
Olunca ne olacak?
Yani hani elde edecek miyiz? Soru işaretleriyle ameliyattan, ameliyat önerilerinden sürekli bir kaçış.
Hı hı.
Ve yıllarca e, kendi hayatlarını e, drama dönüştürmüş, e, hayat konforu yerlerde hiçbir işini, yani ne mesleğinde, ne aile hayatında, ne sosyal hayatında mutluluğu elde edememiş, bel bulamamış, bel ağrısından, boyun ağrısından insanlar sürekli karşıma geliyor.
Bulamamış, evet. Ya bir de şöyle bir şey var hocam şimdi sürekli ben büyüklerimden biliyorum ağrı olunca evde de bir tatsızlık oluyor. Şimdi onun, o kişinin suratı asık.
Evet.
Eşi mutsuz, çocuk mutsuz, e, sinirli, canı burnunda, canı yanıyor. E, işlevselliği yok, işe güce gidemiyor belki.
Kesinlikle.
Evde böyle bir, yani o bir kişi ilgilendirmiyor. O evde kaç kişi varsa o mutsuz o insanlar yani.
Aile trajedisi yaşıyor.
Vallahi billahi öyle hakikaten.
Herkes, bir de herkes şey olmuş yani, e, herkes seferber oluyor. O onu öneriyor, bu onu öneriyor, öteki bunu öneriyor falan falan falan.
Ha. Bir de bir sonuç alınamıyor. Umutlar da çöpe gidiyor.
Umutlar da bitmiş. E, hamdolsun bu yöntemleri ben yıllarca, bu ben ameliyat ediyorum, ettim, yıllarca yaptım, on yıllık hekimliğim var. Yani ameliyat ettiğim zaman hastaların o ameliyat sonrası problemleri benim için bir dert oluyordu her defasında. Yani daha iyiye nasıl ulaşırız? Daha iyiye daha kolay, daha sağlıklı bir yaşama, daha kolay yöntemle nasıl ulaşırızın derdiyle, tasasıyla dertlendiğim için mücadele verdim ve bu sonuçları elde ettik.
Doğru.
Dolayısıyla ben de ameliyatsız yöntemler var diyorum ve bu yöntemler ne ağrı kesiciler ne fizik tedavilerin çare bulamadı, ne de ameliyatın kesin çare olamayacağı ya da ameliyat korkularıyla e, buhranlar yaşayan hastaların büyük çoğunluğunu kucaklayacak yöntemler. Nedir onlar? Bir sürü yöntem var.
Yöntem var. Şimdi hocam bu yöntemleri işleyelim ama öncelikle isterseniz bir tane bir V T R getirmek istiyorum ekrana.
Evet.
V T R'mizi izleyelim. Ondan sonrasında hocamız anlatmaya devam edecek. Bakın sizlerle aynı sıkıntıları yaşayan bir hastayı ekrana getiriyorum.
Benim adım Nevzat Yalçın. Ee, bel fıtığından dolayı Fatih Bey'e geldim. Onu bir televizyon programında gördüm. Ondan sonra onun anlatımları çok hoşuma gitti. sekiz senedir bel fıtığı çekiyorum. Arkadaşlarım çoğu yüzde sekseni bel fıtığı.
Ameliyat olduktan sonra bir ameliyata geçiyorlar, iyileşemiyorlar, merdiven çıkamıyorlar, yürüyemiyorlar. Ben de korkumdan dolayı sekiz yıldır ameliyat olmadım. Şimdi Fatih Bey'e geldim, bakalım <laughs> nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Arkadaşlar beni bekliyor.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Sanki yılların yorgunluğu geçmiş. <laughs>
Hadi bakalım. Çok uzun süreden beri bel fıtığıyla ızdırap halinde ameliyat denilmiş. Ama o belindeki, bacağındaki ağrı, ızdırap
Yok ya, bayağı güçlendi sanki. <laughs> sekiz, sekiz.
maraton.
Evet, beyefendi tam sekiz senedir ağrı çekiyormuş değil mi hocam?
Ameliyattan kaçıyor ve sekiz yıldır korkuyor.
Korkuyor yani.
Hatta bacağında yürümesindeki o aksaklık, felçlik gelişmeye başlamış. Bu derece e, korkuyor ve kaçıyor. E, işlemi yaptık. İşlemden hemen sonra yılların yorgunluğu gitti diyor.
Evet öyle dedi. Peki şimdi hocam şunu soracağım.
İnanılmaz bir cümle bu.
Şimdi işlem diyor ya, tamam bu ameliyat değil, e, fizik tedavi yöntemi de değil de bu işlem nasıl oluyor?
Hı hı.
Yani yine siz uzatmışsınız falan böyle <laughs> yüzü koyun nasıl oluyor?
Çok güzel. Harika. Yani en önemli cümle bu. Bana gelen en soru bu. Hocam ne yapıyorsun ya?
Evet yani ne?
Ne, üfü, ok, ok, okuyup üflüyor musun diyor.
Hokus pokus mu yapıyorsunuz? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Şimdi ben o, birisi yazmış öyle geçen. Hocam üflüyor musun hastaları? Niye? Çünkü adam giriyor, sakat giriyor. Yani böyle elinde bastonla. İşlem on beş dakika, on beş dakika sonra bir çıkıyor, hiçbir şey olmamış gibi. Ne yapıyorsun içeride?
Evet hocamız tabii bu arada tıp doktoru biliyorsunuz. Beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı. altı sene tıp okuyor, üstüne uzmanlık okuyor. En zor branşlardan bir tanesi. Valla çok karmaşık bir branş beyin sinir.
Evet. En önemli soru şu. Ya hocam kökten kurutuyor musun? Yani nasıl bir işlem yapıyorsun oraya?
Hı hı.
Ben de aynen diyorum. Evet, kökten kurutuyorum. Nasıl kurutuyorum? Bir fotoğraf vardı. O fotoğrafı arkadaşlar koyabilirler mi?
Ha bir e, şeyi e, M R değil mi hocam? Bir M R'ı alalım ekrana lütfen.
Evet, bakın şimdi nasıl olmuş.
Ha hocam burada.
Evet.
Burada.
Bakın şimdi bunu direkt yansıtıp, yansıtabilirsek arkadaşlar ben göstereyim.
Buradan nasıl gör? Şey ekranı da bölüp ha evet göster.
Evet, ben gösterebilirim. Bakın şimdi bu şu hasta, şu hasta.
Evet stüdyoya bir dönelim.
Şuraya görüyorsunuz değil mi?
Heh.
Bakın bu. Bu hastanın M R'ı ve M R'ında fıtığı görüyorsunuz.
O siyah çıkan böyle heh,
Bu siyah olan fıtığımız. Bu fıtığımız işte sizi ızdırap veren, mahveden bu. Ve ne kadar kanalı daraltmış, ne kadar sinirler rahat.
içeri basmış böyle.
sekiz milim.
sekiz milim girmiş içeri.
sekiz milim. Yani yer kalmamış, kanal kalmamış. İşlem yapmışım. Aradan bir ay geçmiş. Bir ay sonra ben direkt kontrollerini yapıyorum hastalarımın. Sana ne yaptık? Bakın. Hı hı. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? on beş milime çıkmış kanal.
Evet.
Fıtık nerede? Şuraya gösterebilir miyiz arkadaşlar? Aşağısını biraz daha.
Biraz daha aşağı.
Aşağısını biraz daha.
Evet.
Nerede fıtığımız?
Görüyor musunuz bakın.
Bir ay sonra sadece.
Bir ay sonra işlemden
Ama kalkar kalkmaz da hissediyorlar değil mi?
zaten kalkar kalkmaz rahatlıyor.
Rahatlıyor.
Ağrısı kesiliyor.
O bası oradan bir kalktı, rahatladı.
Günlük işlerine dönmeye başlıyor.
Yani böyle düşünün, şöyle bir şey, bunu sıkıyor, basıyor böyle.
Evet.
Bunu kaldırınca böyle burası da rahat, oh diyor yani.
Aynen o rahatlama sağlanıyor.
Aynen.
Ama benim yaptığım işlemler burada üç ay boyunca aşağı yukarı hastaları ameliyat etmeye devam ediyor. Bu fıtığı kurutmaya, bu fıtığı, bu fıtığı aynen öyle tedaviye devam, ameliyat ediyormuşuz gibi.
Ha, tedaviye devam.
Bakar mısınız nereden? Şu kanalın genişliğine bakın. sekiz milimden bu kadar büyük bir fıtık ne hale gelmiş görüyor musunuz?
Ya inanılmaz bir şey gerçekten.
Yani bu evet, yani kökten kurutuyor musun? Çok kökten bir çözüm mü? Evet, kökten bir çözüm bakın bu. Fıtık kalmamış, bitmiş. Yani yaptığımız işlemler yani bir e, fizik tedavi işlemi değil. Hani hastayı e, eklemlerini açalım, kıralım vesaire gerelim değil.
Hı hı.
Bildiğin fıtığın ta kendisine hasta yatıyor. Benim evet özel odamız var.
Yüzü koyun yatıyor.
Bu e, teçhizatlı, donanımlı.
Evet hocam.
Yüzü koyun yatıyor. Efendim e, konuşa konuşa on beş dakika içerisinde o problemli bölgeye özel kombine tabii. Yani bu yöntemleri hangi hastaya ne düzeyde uygulayacağız?
Ha, şimdi şunlardan siz karar veriyorsunuz tabii hangisinin olacağına neticede.
Kime ne şekilde? Tabii ki, tabii ki bunların hepsi, bunların hepsi özel yöntemler ama hangi hastaya?
Hatta bir tane iki tanesini aynı anda değil mi yapıyorsunuz hocam yani?
Evet tabii, yani kombine yöntemlerle bu başarıyı elde ediyorum.
Hı hı.
Ee, hangi hastaya, ne düzeyde, hangi seviyede, hangi oranlarda ne yapılacağına tabii ben karar veriyorum. Ve o bölgeye ulaşıyoruz. Ee, lokal anestezi, böyle kıl gibi iğnelerim var. Geçenlerde gösterdik programda.
Hı hı. Evet.
Kıl gibi iğnelerle o fıtık bölgesine ulaşıp orada işlemi yapıyoruz ve ameliyat başlıyor.
Ameliyat değil aslında, iş, tedavi başlıyor değil.
Yani ameliyat değil. Aynı. Aynı. O yapıyor zaten yapacağını.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Biz işlemi yapıyoruz. Ondan sonra on beş dakika sonra zaten dediğim gibi kıl gibi iğneler, hasta hiçbir şey duymuyor konuşarak.
Minimal invaziv diyorsunuz değil mi hocam?
Minimal invaziv o bölgeye ulaşıyoruz. Yani hiç zarar vermeden.
Ama göre göre tabii.
Göre göre tabii, yani sinirin ta kendisini görüyorum, fıtığı görüyorum, her şeyi görerek hasta da görüyor, seyrediyor.
Hasta da görüyor herhalde değil mi hocam?
Hocam e, ne yapıyorsunuz gibisinden e, şöyle, hepsini anlatıyorum zaten. Şarkılar söyleye söyleye on beş dakika içerisinde.
Ay ne güzel.
Sonra zaten sedyeden kalkar kalkmaz hocam ne yaptın bana diyor. Ne yaptın bana diyor.
Böyle bir kontrol ediyor değil mi kendini?
Aynen hopluyor. Mesela bir tane hasta gösterelim hemen.
Evet, bir tane daha e, öt, öteki, öteki V T R'mizi de girelim lütfen.
Şaşkınlığını gö- görelim.
Ekranlara getirelim. Evet, hazır olunca herhalde gireceğiz. Ee,
Yani o kadar şaşırıyorlar ki bakın.
hı hı. Başladı.
Normal yürüyüşünüz nasıl söyle. Buyurun. Bir de geri dönmenizi rica edeceğim.
Geldi sana. Evet, çok güzel, harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Tamam, onu söyle hadi bakalım, şöyle bakalım. Bir yürümeni göreceğiz şimdi.
Yürü, yürümem Allah'a şükür.
Evet. Hemşerim Tavşanlı'dan geldi. Rahatlama var mı? Nasılsın?
Belimde bir sıkışma vardı. Belim o kadar rahatladı ki çok hafifledim böyle.
Muhteşem.
Yani bir açılırsın ya. Aynen öyle.
Açıldı yani.
Evet, yani açıldım ya, nasıl değişmiş yürümesi değil mi hocam?
Tabii. Kütahya e, Tavşanlı'dan geldi. Benim hemşerim. Tavşanlı'ya da buradan selamlarımı ileteyim.
<laughs> Ben de selamlar söylüyorum.
Ee, ondan sonra büyük ızdırap içerisindeydi. Yani yürüyüşünü, ilk yürüyüşünü görüyorsunuz. İşlemden hemen sonra bir de Kütahya türküleriyle yaptık biz bunu. Harika oldu. Ondan sonra e, işlemden kalktıktan sonra o ağrısı, o sızısı kalmamış. Yürümesi bile değişmiş ve M R'ı bu hale gelmiş.
Ya. Aynen. Yani ne kadar fark var.
Ya ameliyat etsem bu sonucu elde edemeyiz. Açık söylüyorum.
Evet. Peki hocam, şimdi mesela izleyicilerimiz soruyorlar. Diyorlar ki mesela bu tedaviler bizi ne kadar idare eder?
Şimdi ben bunları yaklaşık dört yıldır yapıyorum. Nüks oranım yok. Tekrarlayan aynı bölgede, problemin olduğu yerde tekrarlamış bir hastam yok.
Yani dört senelik tecrübe tekrarlamadığını gösteriyor. Ama tabii ki hayat devam ediyor, bilmiyoruz onu.
O kadar. Hayat devam ediyor.
Ama dört sene en azından bir rahat, onu biliyoruz.
Şunu biliyoruz, ameliyatlarda on hastadan birisi nüksediyor, tekrarlıyor. Bunu biliyoruz, net bir şey yani, bilgi bu.
Hı hı. Onu da on yıllık tecrübenize dayanarak söylüyorsun.
Bu da daha, daha eski tecrübeler. Yani benim kendi on yıl ama ta, evet, tıp tarihi.
Daha tabii doktor, başka meslektaşlarınızın başka şeyleri.
Aynen. Yani bunlar tabii teknolojinin bize eseri bunlar. Yani teknoloji ilerledikçe, zaman ilerledikçe bizim o büyük büyük yaptığımız ameliyatlar da küçülür hale gelecek. Yani belki hiç açmadan ameliyatlar yapılacak. Ama zaten ben onu ameliyatsız yapıyorum şu an.
Evet, aynen, aynen.
Yani e, bir on yıl sonra şu an bile bir bypass'ı düşünün mesela açılırken şimdi koltuk altından küçük bir yerden girerek bypass yapıyorlar. Kapak değişikliği yapıyorlar.
Ya tabii, aynen yani.
Şimdi teknolojiyi takip etmek lazım. Direnmemek lazım. Yani elimizde şu an ne tür telefonlar var biliyoruz. Hayatımızı değiştirdi.
Yani peki hocam, şimdi şöyle bir şey var. Mesela bu sıkıntıları çekip geliyor, tedaviye uygunsa zaten bakıyorsunuz, muayene ediyorsunuz, tedaviye uygunsa alıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar toplamda sürüyor? Ne zaman işinin gücünü, mesela şimdi iki kişiyi izledik biz, iki hastayı.
Aynen.
Bunlar ne zaman mesela işle, hepsi de genç hastalar, ne zaman işlerine dönerler?
Çok güzel bir soru. Bunlar e, geliyorlar. Geldiklerinde işlem ve bütün hazırlıklar her şey dahil bir saati geçmiyor. E, ondan sonra e, biz ağırlıyoruz, misafir ediyoruz aynı zamanda. Aynı gün şehir içinde, şey, Türkiye içinde aynı gün geri dönebiliyor. Yurt dışı hastalarımız var.
Yani diyelim ki İzmir'den geldi, Kars'tan, Ardahan'dan, Sinop'tan, Antalya'dan geldi, dönebilirler aynı gün.
Aynı gün arabasına binip gidiyor.
İster uçakla ister arabayla dönebilir. Hı hı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yurt dışından gelenler de gidebilir.
Tek seans zaten. Yurt dışından da aynı şekilde e, gönderiyoruz.
Peki işlerine ne zaman dönebilirler hocam?
Ertesi gün başlıyorlar.
Ha, bir gün dinlenseler yeter diyorsunuz yani.
Tek. Kesinlikle.
Peki.
Ertesi gün başlıyorlar işleme.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Bu ameliyatsız yöntemler hakikaten iyileşme sürecini kısalttığı için falan, bir de rahatlattığı için çok önemli bir şey. Ama şunu da sormak istiyorum. Özellikle ameliyat, ameliyat edilemeyen bir grup var. Bazı sekonder hastalıklarından dolayı ya da anestezi alamayan bir grup var.
Evet.
Onlar için de çok e, faydalı değil mi?
Kesinlikle.
Mesela kimler için? Kardiyak problem falan, kanser, şu bu.
Yani e, şu, genel olarak baktığımızda aslında biz herkese hitap ediyoruz. Çünkü e, hem hasta grubu yaşı ilerlemiş, e, kalp hastası, tansiyon hastası, efendim e, akciğer hastası ameliyat olamıyor, en, entübe edemiyorlar. Yani hortum salamıyorlar akciğerlerine. Öyle hastalar var. Yaş itibariyle anestezi alamazsın diyorlar. Yani evine git çaresizce bekle diyorlar.
Tabii tabii. Aynen.
Yani şimdi bu tarzda ağrıyla hem yaşlı, yani yaşı ilerlemiş ve buna bağlı oluşan hastalıklarla e, boğuşan e, insanlara büyük bir e, ümit.
Ağrıyla nasıl bekleyecek?
Beraberinde gençler var. Gençlere diyor ameliyat olacaksın diyor. Kaç yaşında? yirmi beş yaşında. on beş yaşında ameliyat olmuş insan biliyorum. Yani şimdi bunun ondan sonraki hayatını düşünebiliyor musunuz? Ameliyat sonrası hayatını.
Daha yani bir seksen doksan yaşına kadar yaşasa yetmiş sene ömrü var ya önünde, yetmiş beş.
Şu işi yapmayacaksın. Şu, tabii yani e, çoğu yani e, inşaat işçisi oluyor, başka işler yapıyor, ofis ortamı, araba kullanıyor şimdi insanlar yoğun bir şekilde.
Spor yapmayacaksın diyor.
Araç kullanıyor çalışma ortamında.
E tabii. Aynen.
A, uzun süre araç kullanamayacak, yani kullanamıyor nihayetinde. Bu sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla yani günlük yaşantısını, aile yaşantısını zora sokacak, özellikle gençlerde de çok ciddi sorunlar oluyor.
Hı hı.
Yani ameliyatlar sonrası bunları ben de yaşadım. Ameliyat ediyorsun, istediğin performansı hasta yakalayamıyor. Yani bu genel doğal sonuçlar. Ama burada öyle bir şey yok. Yani tek kıl gibi iğneyle giriyorsun ve ameliyattan daha etkili bir M R sonucu, bir hasta sonucu elde ediyorsun. Yani bu gerçekten e, ya, ümidin ötesinde bir sonuç.
Kesinlikle. Peki hocam mesela kilolu hastalara da uygulanabilir mi? Çünkü hani şimdi bel fıtığı falan işte ya da boyun, sırt neyse var ağrısı. Dolayısıyla hareket edemiyor insan, yatmak zorunda kalıyor falan.
Evet.
Atıl kalıyor. E kilo alıyor. Kilo aldıkça daha da böyle bir kısır döngüye giriyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kilolularda da uygulanabiliyor mu?
Aynen şöyle aslında e, şimdi hastalara ne yapıyoruz, ne diyoruz? Nereye gidersen git, fizik tedavide olsa bilmem, git kilo ver gel. Şimdi ameliyat bile olsa git kilo gel, al ver gel.
<laughs> Verebilse verecek zaten.
Git kilo gibi ya arkadaş, adam veremiyor. Niye veremiyor? Yani bir adam hareket edemiyor zaten. Yani ağrısından, sızısından kımıldayamıyor. Yani derdini belki yemekle e, çözmeye çalışıyor.
Evet aynen.
Yani teselli ediyor.
E, teselli ediyor kendini.
E, sonuçta hareket de olma, olamadığı için ağrılarından dolayı yani onun hayatı bir kısır döngüye giriyor. Bir çıkmaza giriyor. Çıkmaz sokağa itiyorsun onu. Yani bilakis önce ağrılarını dindireceksin. Önce buradaki problemini dindireceksin. Yani e, ondan sonra ondan bir şey bekleyebilirsin. E şimdi e, Özellikle kilolu hastalarda hem fizik tedaviye uyum sağlaması çok zor. Yani o kiloyla fizik tedavi yapabilmesi efektif, etkili bir şekilde çok zor. Bir de ameliyat da planlanırsa hele ameliyat sonrası, öncesi büyük bir dert. Yani ayağa kalkması bile kilolu hastaların ameliyat sonrası büyük bir dert.
Değil mi?
Tabii ki yani bunları diyorum ya biz yaşadık yani. Hastanın kilosu var, ayağa kaldırıyorsun ama eklemler o kadar yükleniyor ki eklemlere ve siz de o ekleme müdahale etmişsiniz. İster istemez müdahale ediyorsunuz ameliyat sırasında. Dolayısıyla oradaki dinamik gücü azaltıyorsunuz, düşürüyorsunuz. Nihayetinde hasta ayağa kalktığı zaman daha da iki yıl sonra ameliyat belki güzel geçti, işler yolunda gibi, gibi geliyor ama iki yıl sonra daha farklı problemle geliyor. Kaymayla geliyor mesela.
Ha.
Çünkü ağır yük devam ediyor.
Orada dokularda yapışıklık oluyor. O da olabiliyor değil mi hocam?
Aynen öyle. Kanal daralmasıyla geliyor karşımıza.
Ya.
Başka başka.
Başka bir, yani o uzun vadede yan etkiler çıkarmaya başlıyor diyorsunuz.
Tabii. Şimdi omurgada çok önemli bir denge var. Omurga bir bütün.
Hı hı.
Baştan yani şu kemikten bu kemiğe kadar bir bütün aslında.
Şurası aslında kuyruk sokumu dediğimiz yer.
Kuyruk sokumu. Aynen. Ve bunlar bütün omurga boyunca halatlarla birbirine bağlanmış durumda. Şimdi zincirle birbirine bağlanmış bir doku düşünün, yapı düşünün. Şimdi biz ameliyatta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir halatı kesiyoruz. Bakın bir halatı ister istemez kesiyoruz. Şimdi bir halatı kestiğin zaman bütün halatın ana e, matematiği, matematik değişiyor.
Bütünlüğünü bozuyorsunuz.
Yapı değişiyor.
Evet, yapısını değiştiriyor.
Anlatabiliyor muyum? Ha, yani e, dolayısıyla başka başka sorunlarla özellikle kilolu hastalarda başka başka sorunlarla iki yıl sonra, üç yıl sonra e, karşı karşıya geliyoruz.
Hı hı.
Hele vidalı ameliyatlar. Yani e, ameliyat vidalar konuluyor. Yani buradaki güç dengesi buraya kayıyor. Çünkü burası bir blok oldu artık.
Hı hı.
Yekpare oluyor burası. Ta, tamamen buradaki e, o dinamik yapı, eklem gücü ortadan kaldırılıyor. Tek parça. Takoz gibi.
Hı hı.
Bütün yük buraya biniyor, sırta biniyor.
Bu sefer oradan hareket etmeye çalışıyor.
Bir bakıyorsun kamburluğa gidiyor hasta. İki yıl sonra, üç yıl sonra.
Bu sefer iç organlar sıkışıyor.
Tabii bir bakıyorsun e, ameliyat olan yerin üzerinde kanal daralması başlıyor.
Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani başka başka sorunlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Ne kadar az, ben yani hekimim, yani İbn Sina e, yoluyla giden bir hekimim.
Aynen.
E, ne kadar az müdahale o kadar çok hikmet. O kadar çok şifa.
Yok doğru. Ben de yani aslında tıbbın geleceğini ameliyatsız ileride, yani çok daha ileride ameliyatsız yöntemler alacak. Yani ameliyatlar hakikaten tarihe karışacak bence de her şekilde. Nasıl olacak bilmiyorum ama gidişat o öyle olacak yani.
Evet. Yani daha format değişecek en azından.
Başka başka şeylere kayacak. Şimdi hocam özellikle şimdi hep bel konuştuk yani bugün bel fıtıklarını.
Evet.
Şimdi boynundan da çok sıkıntısı olanlar var. Özellikle iş yükü fazla olanlar, stres, hele ki şu dönemde stres zaten böyle.
Evet, evet, aynen. <laughs>
Dolayısıyla yani hem ekonomik olarak hem E, pandemi çekenler için de yöntemler var mı?
Kesinlikle zaten şu bel için ne konuştuysak sevgili Emel, boyun için de aynısını konuşabiliriz.
Hı hı.
Boyun bölgesi tabii daha farklı e, matematiğe sahip, daha farklı burada dinamikler var e, bizim açımızdan. Mesela boyun problemi yaşayan hasta grupları daha farklı.
Hı hı.
E, önce çalıştığım hastanelerde mesela daha çok tekstil grubu, efendim e, güzellikte çalışan arkadaşlarımız, yani güzellik merkezi gibi böyle ofis ortamında çalışan arkadaşlarımız, bankacılar.
Bankacılar.
Aynı öyle. Yani onlar da bütün bu e, ameliyatsız yöntemlerin hepsini boyunla ilgili problem çeken herkes için aynı şey geçerli. Aynı yöntemleri yine ameliyatsız bir şekilde buradaki fıtıkları kurutarak, eriterek, tazeleyerek daha doğrusu. Şimdi mesela az önce bir M R gösterdim. Yani kurudu ama o eklem tazelendi, gençleşti aslında.
Hı.
Yani yaptığımız işlemle, şimdi bu işlem içerisinde e, ozon içerikli bir solüsyon var.
Hı hı.
Şimdi bu e, mesela yaylaya gidiyorsun, yüz yaşında amca, benden genç. Dinamik, tamam mı? Yani yaşın bir önemi yok. Gençliğin bir önemi var. Şimdi o eklem hem fıtık kurudu hem de o eklem gençleşti.
Hı.
Daha dinamik, daha taze bir ekleme dönüştü. İşin güzelliği bu, eklem, eklemi bozmuyoruz, tahrip etmiyoruz. Gençleştiriyoruz ve e, oradaki fıtıklaşmış dokuyu eritiyoruz. Muhteşem bir şey bu yani.
Evet, gerçekten güzel bir.
Bu boyun içinde aynı şekilde geçerli. Boyun bölgesindeki bütün fıtıklara, bütün ağrılara, özellikle boyun düzleşmelerine. Şimdi ben hastalara hep şunu söylüyorum. Bunu tabii ikinci kontrollerine geldiğinde anlatıyorum. Sizi buraya getiren bir hayat hikayesi var. Yani genç hasta, niye fıtık oldun? Durduk yere mi fıtık oldun? Hayır. Yani bir, bunun altında bir psikoloji var. Bunun altında bir e, altyapısında bir e, yaşam biçimi var. Seni buraya getiren bir hikaye var. Bu hikayeye dokunmak zorundayız. Bu hikayeye müdahale etmezsek, dokunmazsak aynı hayata, aynı biçimde, aynı şartlarda geri dönersen ben değil, e, şey gelse, e, Feriştah'a gelse kurtaramaz seni. Anlatabiliyor muyum?
Doğru, doğru, evet.
Bak seni kurtardık ameliyatsız.
Hı hı.
Hasta geliyor, çok iyiyim hocam, bomba gibiyim diyor. İşime harika çalışıyorum, sıkıntım yok. Seni kurtardık ama hayatına dokunacağım. Nasıl dokunacağım? Bak gösteriyorum mesela, boynu normalde bel bölgesi çukurdur. Sırt bölgesi kamburdur. Boyun bölgesi çukurdur.
Evet.
Bizim normal dinamik bir omurgamız tarih boyunca böyledir.
Sağlıklı omurga böyledir aslında.
Şimdi bütün toplum olarak yaşam biçimimiz değiştiği için bizim omurgamız şu an, ben diyorum yay, ok omurgasına döndü. Şu an bütün herkesin omurgası aşağı yukarı şöyle. Boynu düz, beli düz ve kambur.
Ay ben de dur ayarlamaya.
Yani ne gibi? İşte Yay gibi, ok gibi.
Çekilecek ve evet.
Tamam mı? Yani böyle ya da dümdüz olanlar. Bu ben bütün görüntülemeleri
Hani bu, bu bel düzleşmesi, boyun düzleşmesi denen şey böyle mi?
bu işte.
Bu kavis yok oluyor, böyle oluyoruz yani.
Sonra işte fıtık.
Heh, çünkü anatomisi bozuluyor.
Sonra problemler başlıyor. Aynen öyle. Matematik her şeyin estetik. Yani benim üzerinde durduğum aslında omurga estetiği.
Doğru.
Omurga estetiği. Omurganın estetiğini bozarsan hayatının bozarsın.
Bozuluyor. Bir de mesela biz hep şunu düşünüyoruz. Kadınlar, erkekler. İşte yüzümüzü güzelleştirelim.
Evet.
İşte ne bileyim karnımızı, bedenimizi güzelleştirelim. Bir insanın gençliği omurgasının şeklinden.
Kesinlikle.
Yani böyle yaşlandınız, yetmiş seksen yaşına şöyle işte yürüyorsanız yirmi yaşında bile olsanız yaşlısınız.
Kesinlikle.
Ama dimdik böyle gayet güzel, o postürün bozulmuyorsa, duruş şekliniz bozulmuyor. Ha, o zaman siz gençsiniz, genç görünüyorsunuz.
Aynen öyle.
Doğru mu hocam?
Aynen öyle. İşte bu matematiği de değiştirmek gerekiyor. Estetikle ilgili e, daha özel bir program yapalım. Çok şey anlatmak istiyorum o konuyla ilgili.
Evet, değil mi yani? O çok önemli.
Omurga estetiğiyle ilgili.
Yani ben görüyorum mesela yabancılar geliyorlar. Böyle dimdik ya, adam belki doksan buruş buruş olmuş kadın adam.
Tabii.
Böyle dimdikler.
Aynen öyle.
Bizimkilere daha bizimkiler elli yaşından itibaren, hatta yirmi yaşından itibaren başlıyoruz. Ya niye böyle olsun ya? Benim halkım niye böyle olsun yani ya?
Evet. Evet, evet kesinlikle. İşte bu yöntemler, bu matematiği de değiştiriyor. İşin güzelliği bu. Ben bir röntgen çekiyorum, bir M R çekiyorum. İşlemlerden sonra dümdüz olan, dümdüz olan boyun, bel başlamış normal matematik.
Aa, normale dönüyor mu?
Kesinlikle işte bütün M R'lar, görüntüler, bütün hastalarımın mevcuttur.
Bir de böyle çağnoz gibi çarpılanlar var, böyle yan yan yürüyenler.
Skolyozlar, tabii bu on, skolyoz.
Hayır, skolyoz olmasa da hocam ağrıdan ağrıdan çarpılıyor böyle.
Şimdi skolyoz, bakın bu, bu skolyoz böyle.
Heh, ağrıdan oluyor.
Şimdi diyelim skolyoz. Evet. Şimdi buradaki skolyoza baktığın zaman yani direkt yamukluk var. Bu bölgeye asimetrik güç biniyor. Yani bu yamukluğun sonucunda şuraya, şu, şu alana inanılmaz bir yük biniyor ve burada fıtıklar oluyor.
Hı hı.
Bel bölgesi tamamen değişiyor.
Değişiyor. O tedavilerle
Dolayısıyla skolyozlar da tabii skolyoz dahil boyun düzleşmesi, bel düzleşmesi ve bunların doğurduğu boyun fıtığı, bel fıtığı, kanal daralmaları, kaymalar gibi bütün bu durumlarda ameliyatsız yöntemlerin hepsi birebir.
işe yarıyor. Hocam çok teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp geldiğiniz için. Gayet güzel anladık.
Estağfurullah.
İnşallah anlamaya da devam edeceğiz. Gelecek hafta yine aynı saatte buluşacağız hocamızla.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, evet efendim, bugün de programımız bitti. Ben yarın yine karşınızda olacağım. Yine çok değerli bir konukla ve canlı yayında. Hepinize şimdiden gönülden sevgiler.